Merhaba değerli takipçi ailemiz. Bugün ChatGPT'ye Toyota Hilux mi yoksa L200 mü sorusunu soruyoruz.
Merhaba, harika bir soru. Gerçekten de offroad tutkunları için önemli bir tercih. İkisi de çok sağlam araçlar aslında. Ben de bu konuda sana yardımcı olmaya hazırım. Senin için hangi özellikler daha önemli? Ona göre değerlendirebiliriz.
Soruyorum. Toyota Hilux 3.0 mı yoksa L200 2.5 mi? Dağda, çamurda ve karda. Sen olsan hangisini alırdın?
Ben olsam Toyota Hilux 3.0'ı tercih ederdim. Daha güçlü motoru ve efsanevi dayanıklılığıyla dağ, çamur ve kar gibi zorlu koşullarda daha iyi performans gösterir. Ama L200 de gayet başarılı bir araç. Onu da unutmamak lazım.
Peki şu son bir soru daha. Toyota Hilux 3.0'a neden savaş paket diyorlar?
Aslında bu Toyota Hilux'un dayanıklılığından ve zorlu koşullarda gösterdiği performanstan geliyor. Birçok ülkede hatta bazı askeri operasyonlarda bile tercih edilmiş. O yüzden de bu şekilde anılıyor. Yani tam bir efsane diyebiliriz.
Peki değerli takipçi ailemiz, sizin yorumlarınız nedir?
Kesinlikle merak ediyoruz. Takipçilerimizin de fikirlerini duymak harika olur. Sizce hangisi daha iyi? Hilux mu? L200 mü? Yorumlarınızı bekliyoruz.